Arkadaşlar bu gördükleriniz e, kara lahana dikmiştik. Bakın bayağı güzel çıkmışlar. Birazcık daha büyüyünce ben bunları şaşırtma yöntemiyle buradan kökleyip tekrar dikeceğim. Gayet güzel olmuşlar. Diğer tarafta da kırmızı lahanamız var. Onlar daha çok küçükler. Onları da inşallah haftaya veya öbür haftaya onları da bir aynı yöntemle dikeriz. Çok güzel büyümüşler maşallah. Şöyle bakın. Arasındaki otları da yolalım. Ben bunun büyüklerini kopartıp da dikeyim bari.
Nasıl yani?
Bir baksana bazıları çok büyümüş. Şunları mesela şey yapıyor.
Ben hiç elleme.
Ama bunları şaşırtmamız gerekiyor. Yani buradan kopartıp tekrar dikmemiz gerekiyor.
Nasıl yani?
Mesela fidanlar öyle oluyor ya.
Ben hiç öyle duymadım ama.
Hatta he?
Hiç öyle duymadım ya.
Öyle oluyor, öyle oluyor. Ben yapacağım onu, bak sen şey yapma. Büyüklerini öyle yapacağım. Şunlar hep şey. Arasında semizlikler var. Onları ellemeyelim. Ayşen seviyor ya. Öyle arkadaşlar bakın. Şöyle yapınca şöyle bakın. Çok güzel büyüdüler. Bunları şaşırtma yöntemiyle tekrar dikeceğim arkadaşlar. Şöyle. Şurada da şöyle bakın. Kırmızı lahanalarımız daha çok küçük. Daha yeni yeni çıkıyor. İleride de var minik minik. Şöyle. Arkadaşlar otları yoluyoruz. Sulandığı için bir daha geldiğimizde tekrar ot oluyor. Böyle küçük küçük de yolalım otlarımızı. Böyle arkadaşlar. Bahçemiz. Bugün şöyle bakalım kabaklarımız. Geçen hafta çok kabağımız vardı arkadaşlar, biliyorsunuz. Şöyle.
Yağmur çok yağmış arkadaşlar bu hafta. O yüzden her şey topraklı biraz. Şöyle bakın. Böyle minik minik tam benim istediğim gibi turşuluk şekilde bunları alacağım giderken. Çünkü haftaya çok büyüyecekler. Bunlar da börülcelerimiz. Ama arkadaşlar ben bu börülceyi pek sevmedim ya. Böyle ben tohumunu almak da istemiyorum. Belki ablam vermişti bunu. Onun için bazılarını kurutup onu tekrar geri vereceğim ama ben böyle hani yeşil yeşil olup da ortaları kırmızı olanlar var ya, kısa kısa, onları daha çok seviyorum. Daha lezzetli oluyor. Ha, görüntü güzel mi? Evet, çok güzel. Ama <laughs> lezzetini pek beğenemedim ya. Tabii bunu da sevenler vardır ama görüntüye bakın nasıl güzel. Şöyle tazecik, çok güzel. Uzun, iyice uzuyor bunlar. Şöyle bakın, yarımşar metre var maşallah. Yine toplayacağım tabii ki bunları da. Ama seneye bilmiyorum <laughs> bundan diker miyim? Bilmiyorum arkadaşlar. Henüz karar vermedim. <laughs> Şöyle bakın bahçegillerimiz, kadifelerimiz nasıl güzel açmışlar. Girdiğimde böyle kadifeler böyle rengarenk beni karşılıyor ya. Çok seviyorum arkadaşlar ya. Kokusu ve tam güneşin altında olduğu için iyice açmışlar. Her, her yerde arı var üstünde. Barbunyalarımız da çok güzel olmuş arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle boydan boya hem mısırlarımız var hem de barbunyalarımız. Bakalım onun cinsine de bakacağız da ona göre artık şey yaparız.
Arkadaşlar bunlar da cırlangıçlar. Her geldiğimizde böyle biraz daha renk değiştiriyor. Bunlar daha küçükler, yeşiller ama bir tanesi bakın kızarmış. Böyle kıpkırmızı oluyor bunlar. Ve çok güzel de kokuyor. Bunu giderken koparacağım.